yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dörtte başlayarak Kasım bin dokuz yüz on sekizde Almanların harpten çekilmesiyle sona eren Birinci Dünya Savaşı, Avrupa Savaşı gibi görünmesine rağmen zaman içinde tüm dünyaya yayılmış ve dört imparatorluğun sonunu getiren bir savaş olmuştu. Savaşın sonunda Almanya, Avusturya Macaristan, Rus ve Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı. Osmanlı ordusu lojistik olarak hazır olmamasına rağmen siyasi bazı dengeleri gözeterek Alman İmparatorluğu'nun yanında savaşa girip İngiltere, Fransa ve Rusya'ya karşı dokuz cephede çarpıştı.
Biz Birinci Dünya Savaşı'nda dokuz cephede savaş verdik. Bu cephelerin de en başında Kafkas cephesiyle açıldı cephe. Savaşan ilk cephe olaraktan. Onun hemen arkasından da Irak cephesi gelmekte.
Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce İngiltere, Ekim bin dokuz yüz on dört yılında Bahreyn'de hazır kuvvetler tutmaktaydı. altı Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra Körfezi'nden Fav Yarımadası'na çıkarma yaparak hızla kuzeye doğru ilerlediler. Basra, İngilizler için önemliydi. Çünkü Irak ve havalisinin tek limanıydı. Irak içlerine, özellikle de Dicle boyunca ilerlemeleri deniz araçlarıyla kolay olacaktı. Asıl hedefse Bağdat'tı.
İngilizler e, çok daha önceden e, Bahreyn'e hazır bir kuvvet tutuyorlardı zaten. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Rusya ile savaşa girmesi ve Rusya'nın müttefikinin e, de İngiltere e, de bize karşı savaşa girmesine yol açtı. İngilizler altı Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra Körfezi'nden önce Fao Yarımadası'na çıkarma yaparak daha sonra hızla kuzeye doğru ilerlediler. Özellikle İngilizlerin ilk plandaki amacı bölgede kendisi için son derece önemli olan petrol yataklarını kontrol altına almaktı. Ee, ve aynı zamanda orada bir köprübaşı e, oluşturmaktı ve Osmanlı İmparatorluğu'nu da zor duruma düşürmekti. Ee, bölgede birliklerimizin nispeten az olması nedeniyle bu emellerine çok kolayca ulaştılar.
Cavit Paşa hemen hemen ilk üç dört ay dayanabildiği kadar bu zayıf kuvvetlere dayanıyor ama düşman ilerlemesine devam ediyor.
Irak cephesindeki İngiliz askerleri yirmi iki Kasım'da Basra'yı ele geçirdi. Diğer takviye birliklerinde gelmesiyle dört Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde ise Osmanlı kuvvetleri İngilizlerle karşı karşıya geldi. Kurna'da otuz sekizinci Tümen Komutanı Suphi Bey tahkimat yapmıştı. Fakat üstün İngiliz kuvvetlerine karşı Osmanlı Birliği karşı koyamadı.
E, Fav'dan itibaren e, Basra'nın e, savunmasında yine Suphi Bey bulunmuştur. Daha sonra e, kendinden üstün olan İngiliz kuvvetleri karşısında geri çekilmiş. Basra'nın birazcık daha kuzeyindeki Kurna e, kasabası vardır ki burada aslında stratejik bir yerdir. E, çünkü Fırat ve Dicle burada birleşir ve ondan sonra Basra Körfezi'ne kadar Şattül Arap adını alır. İşte orada e, İngilizlere karşı e, bir savunma e, savaşı yaparken her taraftan kuşatılmış ve Suphi Bey maalesef e, esir düşmüştür İngilizlere.
bin dokuz yüz on dört yılının Ağustos ayında ilan edilen seferberlikle beraber İngilizlere esir olan otuz sekizinci Tümen Komutanı Suphi Bey'in yerine Süleyman Askeri Bey gönderildi.
Enver Paşa çok iyi tanımış olduğu ve iyi arkadaşı olan Teşkilat-ı Mahsusa'dan Yarbay Süleyman Askeri Bey var. Yarbay Süleyman Askeri Bey'e derhal emir veriyorlar. Yarbay Süleyman Askeri Bey özel seçilmiş insanlardır yanlardan derhal bölgeye geliyor. Süleyman Askeri Bey üç muharebeye giriyor. Birinci rota, ikinci rota Şuaybe. Süleyman Askeri Bey birinci rota ve ikinci rota muharebelerinde oldukça başarılı oluyor. Onun hedefi, ana hedefi düşmanı Fav Yarımadası'na dökmek, Basra'dan denize dökmek. Ana hedefi o. Ama tabii düşman kuvvetleri çok fazla, casus faaliyetleri devam ediyor. Şuaybe'de, Şuaybe muharebelerinde iki bacağından yaralanıyor Süleyman Askeri Bey.
Süleyman Askeri Bey, İngilizleri Basra'dan atmak için altı Mart bin dokuz yüz on beş Cumartesi günü doktorların hastaneden ayrılmaması gerektiği ısrarlarını aldırmadan sedye içinde Nasıriye'ye geldi. on bir Nisan'ı on iki Nisan'a bağlayan gece Binbaşı Ali Bey'in verdiği emirle saldırı başladı. Ancak bu saldırı İngilizlerin üstün ateş gücüyle durduruldu. on üç Nisan günü yapılan son saldırıda da başarı kazanılamadı.
Bercisiye denen bölgede e, yeniliyorlar. Süleyman Askeri Bey kendisini hazmedemiyor. Bunun üzerine ki tarihte Reşat Çığıltepe'den sonra ikinci olaydır. Bu kumandan Yarbay Süleyman Askeri Bey intihar ediyor.
Süleyman Askeri Bey'in intiharından sonra Irak Havarisi Umum Komutanlığı'na Albay Nurettin Bey getirildi.
Bölgeye e, Albay Nurettin Bey ve e, otuz beşinci Tümen ile beraber bir takım takviye kuvvetler gönderildi.
General Gorringe, Fırat Nehri boyunca kuzeye doğru ilerlemek ve Townshend birliklerini korumak istiyordu. İngilizlerin Nasıriye'de zafer kazanmaları onlara Basra'nın batı tarafını kontrol imkanı sağladı. General Townshend'e Kut'ül Amare'yi alması emri verildi. İngiliz General Townshend yirmi altı Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde saldırıya geçti. İki gün sonra büyük bir saldırıyla Essin'de mevzilenen Osmanlı birliklerini geri attı. KûtulAmâre İngilizlerin eline geçti. Osmanlı kuvvetleri bin üç yüz'e esir olmak üzere toplam dört bin kayıp verdi.
Nurettin Bey bu mağlubiyet üzerine çok muntazam bir şekilde ordusunu dağıtmadan ve firara ve e, işte dağılmaya e, meydan vermeden ordusunu Bağdat istikametinde yüz yirmi kilometre geriye çekti.
General Townshend birlikleri çok geçmeden de Aziziye şehrini ele geçirdi. İngiliz birliklerinin başka bir hedefi de Selman-ı Pak şehriydi. Burası da alındıktan sonra Bağdat'ın ön kapısından girilmiş olacaktı.
Emirle Townshend ilerledi ve Selman Pak'ta Nurettin Bey'le karşı karşıya geldi. yirmi iki Kasım'da muharebe başlıyor. yirmi dört Kasım'a kadar muharebe iki taraf arasında gidip geliyor.
Enver Paşa, Albay Nurettin Bey'in takviye istemesi üzerine yedek kuvvet göndermek üzere çalışmalara başladı. Albay Halil Bey'in mürettep kolordusu Kafkas cephesinde Ruslara karşı Bitlis'te konuşlanırken kendisine yeni bir emir verildi: Bağdat'a gitmek.
Halil Bey'in, Halil Kut Paşa'nın başında olduğu on sekizinci Kolordu imdada yetişti.
Townshend, Albay Nurettin Bey'in birliklerine saldırma düşüncesiyle Aziziye'den hareket etti ve Kutuniye'yi bir direnişle karşılaşmadan işgal etti. İlerlemeye devam ederek Osmanlı birliklerinin bulunduğu mevzilere yaklaştı. yirmi ve yirmi bir Kasım bin dokuz yüz on beşte bütün birliklerini Leç'e topladı. Saldırı tarihi yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on beş olarak belirlendi. Townshend'in on bin savaşçısına karşın Albay Nurettin Bey on sekiz bin savaşçı hazırladı.
Türk kuvvetleri elli birinci Tümen başta olmak üzere düşmana taarruz ediyor ve biz düşmanı uzun zamandır ta Kasım'dan beri geldiğinden beri büyük bir hezimete uğratıyoruz Selman-ı Pak'ta. Selman-ı Pak zaferi çok önemlidir. Çünkü düşman Selman-ı Pak'ta yenilince geriye doğru çekilmeye başlıyor.
İngilizlerin KûtulAmâre seferinde Osmanlı birlikleriyle yaptıkları Selman-ı Pak Muharebesi bir dönüm noktası oldu.
İngilizler Kut'a dek çarpışarak çekilirken Osmanlı ordusu da bu şehre ilerlemek için hazırlık içine girdi. İngiliz birlikleri peşinde olan Albay Nurettin Bey ise yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on beş günü Aziziye'de bulunan birliklere karşı saldırı düzenledi. bir Aralık bin dokuz yüz on beş tarihinde Nurettin Bey'in yeni bir saldırı düzenlemesiyle Townshend Şadiye'ye geri çekildi. Çoğu yaralı olmak üzere beş yüz asker esir alındı. General artık KûtulAmare'ye geri çekilip orada kendisine yardım etmek üzere gönderilecek olan General Aylmer'in ordusunu beklemeyi kararlaştırdı. Osmanlı-Alman uçakları Kut'ül Amare'yi bombaladı. Bu bombardımanda iki yüz ölü olmak üzere toplam kayıp bin yüz yirmi yediye ulaştı. Havaların çok yağışlı gitmesiyle bataklığa dönüşen bölgede ilerleyemeyen ve Kut'ül Amare'de sıkışıp kalan Townshend, General Aylmer'den ümit verici haberler beklemeye başladı. General Townshend'in sadece seksen dört günlük yiyeceği kaldığından istikakın her asker başına yarıya indirilmesini emretti. Mareşal von der Goltz cepheye gelerek denetlemede bulundu. Son düzenleme ve durum hakkında bilgi alan Goltz Paşa, Kut'ül Amare'nin kuşatılması fikrini tavsiye etti.
yedi Aralık bin dokuz yüz on beşte başlayan e, KûtulAmare e, kuşatması e, dört ay yirmi üç gün sürdü. Ve bu süre içerisinde İngilizler güneyde Basra'dan yukarı sürekli takviye birlikler göndererek Kut'a yakın bir mevkide mevzilenen Osmanlı birliklerine Ocak bin dokuz yüz on altı ile Nisan bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında birbiri ardına hücumlar gerçekleştirdiler. İşte Felahiye Muharebeleri, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü Felahiye Muharebeleri, nehrin sağ kanadında sekiz Mart'taki Sabis e, Muharebesi, e, Beyt-i İsa Muharebesi gibi birçok çok sayıda muharebeler yaşandı. Fakat bu muharebelerin hiçbirisinde Kut kasabasında mahsur kalan arkadaşlarına ulaşmayı başaramadılar.
Birinci Felahiye Muharebesi olarak anılan çarpışmada İngilizlerin attığı mermi sayısı iki yüz bindir. Her iki taraf arasında kısa bir ateşkes anlaşması yapılarak yaralılar toplanır ve şehit ölüler gömülür. General Aylmer sekiz Mart bin dokuz yüz on altı tarihinde Essin'de bulunan on üçüncü Kolordu'ya saldırdı.
on üçüncü Kolordu Ali İhsan Bey'in komutasında ve İngilizler bir muharebeyi bunun kolordusuyla yapıyorlar ve Sabistepe denilen bir yer var Dicle Nehri'nin hemen güneyinde. Sabistepe'de yapılan muharebede e, çok çetin bir muharebe. Ali İhsan Bey'in kolordusu galip geliyor ve Ali İhsan Bey Sabis soy ismini almıştır.
Sabis Meydan Muharebesi'nde Osmanlı kuvvetleri büyük kayıplar verdi ama mevzilerden geriye bir adım dahi atmadılar.
İngiliz kolordusu kalede kuşatılmış İngilizleri kurtarmak için denemeler yapıyorlar. Zaman zaman uçaklar malzeme indirmeye çalışıyorlar. Doğru noktalara gelmiyorlar.
İlk defa orada, yani KûtulAmare muhasarası esnasında e, geliştirilen ve aslında İngilizleri Bir yönde de mecburen böyle bir yola sevk eden e, bir e, olay vardır ki o da uçaklarla havadan ikmal yapmak. Uçağın kapasitesine göre e, erzak, gıda malzemesi çuvallar içerisinde e, atılıyordu e, Kut'ül Amare'nin üzerine. Yüksekten atılan paketlerin bir kısmı mesela on paketten dördü ya nehre düşüyordu ya iki taraf arasındaki ara bölgeye düşüyordu ya da Türk atlarına düşüyordu.
Albay Halil Bey on Mart bin dokuz yüz on altı tarihinde Townshend'e bir mektup göndererek teslim olmasını istedi. Söz konusu mektupta şunlar yazıyordu. Siz askeri görevinizi kahraman bir şekilde yaptınız. Bundan böyle kurtuluşunuz için muhtemel bir araç görmüyorum. Mültecilerinizin ifadelerine göre erzaksız kaldığınızı ve kıtalarınızın arasında hastalıkların hüküm sürdüğünü anlıyorum. Kut'taki direnişinize devam etmek veya sürekli olarak artmakta olan kuvvetlerime teslim olmak konularında serbestsiniz. Üstün hürmetlerimin kabulünü rica ederim General Cenapları. Irak'taki Osmanlı kıtaları kumandanı Bağdat Valisi Halil. General Townshend, Halil Bey'in bu teslim olma çağrısına şu cevabı verdi. İzmir'deki Türk askerlerinin Alman subaylara karşı isyan ettikleri ve Erzurum'un düşmesinden dolayı İstanbul'da karışıklıklar çıktığı Reuters Ajansı tarafından bildirilmektedir. Acaba bunlar doğru mudur? Bana bu hususta bilgi verebilir misiniz? Gösterdiğiniz nezakete müteşekkirim. Türkler savaş meydanında daima iyi askerdirler. Fakat ben henüz teslim olmayı düşünmüyorum. General Townshend.
Ocak ayından itibaren bölgeye yağmur yağmaya başlıyor. Hem de öyle böyle değil, bayağı bir yağmur yağmaya başlıyor. Etraf bataklıklarla doluyor. Her taraf bataklık oluyor. Ve Dicle Nehri taşıyor. Ha bunun haricinde işte e, su basmasına karşı işte engeller yapılmaya çalışılıyor. E, siperlerdeki suyu boşaltmak icap ediyor. Yani böyle de bir durumu var e, kuşatma esnasındaki bölgenin.
İngilizler her teşebbüslerinin başarısız olması üzerine son bir çare düşünmüştü. Sığ sularda dahi hızlı ve sessizce hareket edebilen Julnar vapurunu beş ay yetecek kadar bir yiyecekle yükleyip şehre ulaşmasına çalıştılar. Vapur Osmanlı birlikleri tarafından görüldü. Açılan karşı ateşle durduruldu, ele geçirildi. İçindeki tonlarca erzak ve cephaneye el konuldu. Vapura da kendi gelen ismi verildi.
Felahiye'den Jurnal adında iki yüz yetmiş tonla bir gemi çıkıyor, İngiliz gemisi. İçinde gönüllü subay ve gemicilerin olduğu. Hani son şans olaraktan yirmi dört Nisan, kuşatmanın bittiği tarih yirmi dokuz Nisan, bir şekilde kaleye bu yardımı getirmeye çalışıyor. Bir kendi gelen ismini koyduğumuz Jurnal gemisi de geminin içinde takdir edersiniz yiyecek var, içecek var. Her türlü malzeme, yemek yapılacak malzemeler, undan tutun da peksimetlerden işte içecekleri bulunmaktaydı. Bu gemi de ele geçiyor.
General Townshend artık şehir içinde sıkışıp kaldı. Çemberi yarmak için düşündüğü bütün çareleri uygulamış ancak başarıya ulaşamamıştı.
Bizim e, bölgedeki toplam kuvvetimiz Kut'ül Amare'yi kuşatanlar ve İngilizleri durdurmak için e, savunma hattı oluşturanlar on sekiz bin kişi.
İngilizlerin KûtulAmare'de on üç bin var. Güneyden Basra'dan gelenler de yirmi bin kişi. Dolayısıyla bizim iki katımız. bire iki bir nispet var burada. bire iki nispetindeki bir ordu ama azmin önünde dağlar dayanmaz.
General Townshend kuşatılmışlıktan kurtulmak için elçiler aracılığıyla Halil Bey'e rüşvet teklifinde bulundu. Halil Bey bu teklifi bir latife olarak değerlendirdi.
Önce bir milyon sterlin, arkasından iki milyon sterlin teklif ediliyor. Tabii ki Halil Kurt Paşa ve Enver Paşa'nın emriyle de, kendi inisiyatifiyle de bu paraların hiçbiri kabul edilmiyor.
yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı günü saat on dört otuzda Nazmi Bey komutasındaki üçüncü Piyade Alayı Kut Kalesi'ne girdi.
yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda üçüncü Alay Kut kasabasına girdi. General Townshend hariç diğer subayların silahları, işte kılıçları alındı ve bir esaret dönemi başladı.
Bizim KûtulAmare'de esir aldığımız on üç bin e, civarında asker var ki bunlardan sadece iki bini Müslüman. E, İngilizlere işte istihbarat bilgisi verenler cezalandırılması dışında Kut halkı normal bir şekilde yine hayatına devam etti.
Kut'ül Amare'ye girildikten sonra Albay Halil Bey orduya şöyle bir nutuk irad etti. Cenab-ı Hak biz Türklere ihsan ettiği en büyük mükafat günü Kut Bayramı bugün Türklere şan, İngilizlere kara meydan olan şu neticedir. Aynı toprağın kısmi semasında şühedamızın ruhları şad ve handan pervaz ederken ben de hepinizin pak ve temiz alınlarınızdan öperek cümlenizi tebrik ederim. Size iki yüz seneden beri tarihimizde okunmayan bir vakayı bugün kaydettiren Cenab-ı Allah'a hamd ve şükür ederim. Allah'ın azametine bakınız ki bin beş yüz senelik İngiliz devletinin tarihine bu vakayı yazdıran ilk defa Türk süngüsü iki seneden beri devam eden Cihan Harbi böyle bir vakayı göstermedi. Ordum gerek Kut karşısında gerek Kut'u kurtarmaya gelen İngilizler karşısında şehit ve mecruh olarak üç yüzü mütecaviz zabitle on bin neferini gayip eyledi. Fakat buna mukabil bugün Kut'tan beşi general olmak üzere dört yüz seksen bir zabitle Ceman on üç bin üç yüz kişilik ordusunu teslim alıyoruz.
Halil Paşa çok duygusal bir konuşma yapıyor. O konuşmasında da Kut Zaferi'nin anılmasını bildiriyor askerlerine. O tarihte başta Alman İmparatorluğu olmak üzere, tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nda da bu zafer günlerce konuşulmuştur. Gazetelerde çıkmıştır, haber yayılmıştır. O tarihte güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu'nun olabileceği tarihindeki en büyük hezimetlerden biridir. Osmanlı askeri büyük feragatla ve cesaretle ta Kasım bin dokuz yüz on dördün başından yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıya kadar büyük savaşlara katılmıştır. Yaklaşık on dördün üstünde büyük muharebeler olmuştur ve başarıyla sonuçlanmıştır. İngilizler esir alındıktan sonra da Anadolu'ya E, esir olaraktan getiriliyorlar. Charles Townshend misafir ediliyor önce Büyükada'da ve Heybeliada'da. Daha sonra da Birinci Dünya Savaşı kaybedildikten sonra zaten ülkesine dönüyor. Çok rahat bir hayat yaşıyor. Esirler de çok rahat yaşıyorlar. Yalnız esirlerin büyük bir kısmı İngilizlere teklif edilmesine rağmen kömür ihtiyacımız olduğundan o kömürü vermedikleri için onların birçok askeri yürüyerek Anadolu'ya gelmek zorunda kalıyor. Uzun bir yolculuktan sonra. E, artık kale kuşatıldığında bin beş yüze yakın ağır yaralıları değiş tokuş sistemiyle teslim ediliyor. E, kendi İngiliz Kızılhaç'ı gelip o yaralılarını alıyor. Bizim de yaralılarımızı bize teslim ediyorlar. Ve bu şekilde Büyük Zafer yirmi dokuz Nisan günü kutlanıyor. Osmanlı'nın zayiatı otuz dokuz bin civarı, İngilizlerin zayiatı da kırk dokuz bin civarı. Büyük zafer olarak da tarihimize geçmektedir.
Türkler kırk top, üç uçak, iki nehir gemisi ve kırk araba ele geçirdi. İlk yiyecek şehre bir Mayıs bin dokuz yüz on altıda bir vapurla ulaştı. Townshend'in KûtulAmare'de teslim olmasıyla birlikte Irak'ta İngiliz seferi çıkmaza girdi. Çarpışmalar nedeniyle her iki tarafta yorgun ve kayıp vermişti. Artık İngilizler Irak'a veya Kut'ül Amare'ye yeni bir sefer düzenlemek ve tekrar organize olmak için hazırlanmaya başladı. Halil Bey'in birlikleri ise Dicle Nehri'nin her iki kıyısında yeniden konuşlandı. bin dokuz yüz on altı yılının Aralık ayına dek bölgede bir harekat yapılmadı.